Merhaba. Bugün üzerinde konuşmak istediğim kitap Dag Solstad'ın Profesör Andersen'in Gecesi adlı kitabı. Kitabı nasıl seçtim? Dag Solstad'ı daha önce okumamıştım. Geçen hafta Kadıköy'e gittim. Kadıköy çok kalabalıktı. Pandemiden sonra alışık olmadığım bu dereceye kalabalıkta e, vapur iskelesinde bir arkadaşımı beklemem gerekiyordu. Beklerken bir şeyler okuyayım diye içerideki raflar arasında gezerken Norveç edebiyatından birini okumanın iyi geleceğini düşündüm. Çünkü oranın ıssızlığını biraz canım çekti. Bu vapur iskelesindeki kitapçılar da oldukça güzel olmuş. Biraz da kısa olması sebebiyle bu kitabı seçtim. yüz sayfa civarında. Üst kata çıktım kafeteryaya. Kitap okumak için bir yer seçmem gerekiyordu ama bütün masalar doluydu. Çünkü herkes açık havada çay kahve keyfi yapıyordu. Pek kitap okuyan yoktu açıkçası. İki sayfa okuyayım derken masa bulamayınca biraz ayakta kaldım. Gittim oradaki görece az kişinin oturduğu masalardan birine izin isteyip oturdum. Tam zihinsel olarak İskandinavya'ya yolculuk yapma niyetindeydim. Ama sorduğum, oturabilir miyim diye sorduğum dayı konuşmaya başladı. İşte insanlar kaplamış her yeri yeğenim falan gibi laflar. O nedenle kitaba çok giremedim orada. Mecburen dayıyla sohbet ettik. Biraz da lan kitabı keşke almasaydım dedim. Senin neyine Kadıköy kalabalığında Norveç kafasına girmek. Neyse sonra başka yerlerde bu kitabı okudum. Şu an bitirdim bu kitabı. Ben İskandinav edebiyatını özellikle çok seviyorum ama okumamın sebeplerinden biri de ara sıra onların bize göre çok farklı olan dünyasına yolculuk yapabilmek. Bugünkü kur seviyeleriyle herhalde bir burger menü on iki euro olmuşken Norveç'te, Oslo'da kalkıp oraya gidecek halimiz yok. Artık bu kitaplardan takip edeceğiz. Kitabın ana kısmı şöyle. Bir tane yalnız yaşayan edebiyat profesörü var. Bir gece sofrasını hazırlıyor bu yeni yıldan önceki yortulardan birinde ve hafif işte kan yağını, şarabını içerken penceresinin karşısındaki dairede bir cinayet işlendiğini fark ediyor. Bunu polise söylemeli mi, söylememeli mi? Bütün hikaye bununla ilgili devam ediyor. Bu sırada biz şeyi çok net görüyoruz. Norveç'teki insanların varoluşsal sıkıntılarını. Şimdi bize çok uzak bir dünya bu. Daha önce de burada bir İsveçli yazarı ele almıştım, videosunu çekmiştim. Orada da benzer bir sorun vardı. Günlük sorunları bizimkine pek benzemese de Oradaki insanların da yine kendi dünyalarında başka sıkıntıları oluyor ve genelde bunlar da varoluşsal sıkıntılar oluyor. Bu kitap o yüzden harika bir kitap. Ayrıca yine bu süreçte bu edebiyat profesörümüzün arkadaşlarıyla, çevresiyle günlük ilişkilerinde yeme, içme, sofra gibi konularda klasik bir Norveçli'nin günlük hayatını takip edebiliyoruz. Bu da bence oldukça enteresan olmuş. Bunun dışında kitap biraz açık uçlu bitiyor. Bu da çok benim tercih ettiğim bir şey değil. Genel olarak söylemem gerekirse bu kitabı birkaç bağlamda çok beğenmedim. Bunlardan bir tanesi zaten az önce belirttiğim gibi açık uçlu bitmesi. İkincisi bazı konularda biz profesörün iç sesinde bu cinayeti birisine söylemeli mi? Birisi derken bu arkadaşı da olabilir ya da polise vesaire gitmeli mi? Gibi bir alanda kendi sor, kendisini sorgulayışına şahit oluyoruz. Yani cevap tabii ki gitmeli. Çok ahlaki argümanlarını koyamamış gibi gö- görünüyor. Beni çok ikna edemedi bu yüzden kitabın geneli. Bunun dışında ama şey çok hoşuma gitti. Zaten demiştim o Norveç'in havasını, İskandinav havasını biraz almak istediğimi söylemiştim. Mesela bu Profesör Andersen bir hoca olduğu için şöyle bir şey diyor. Zaten öğrenciler sözü aldıkları zaman ancak okudukları herhangi bir kitaptan çekip çıkardıkları konvansiyonel fikirleri, bulundukları çevrelerde ya da geldikleri yerlerde dile getirilen banal görüşleri aktarırlar veya içlerinde saklamaları gereken son derece özel ve duygusal tepkileri, zira derste ele alınan şey duygular değil edebiyattı, ortalığa saçmaya karar verir ve bu kararlarını uygularlardı. Mesela öğrencileri hakkında böyle sevecen düşünmeyen bir hocanın varlığı ve bunun direkt ifadesi benim hoşuma gitti. Bu güzel bir İskandinav bağlamı sunuyor bence. Bir de şu var, yine bu profesör yolda iki tane öğrencisiyle karşılaşıyor. Şu veya bu öğrenciye bakıp acaba sizin U A'nın oğlu olma ihtimaliniz var mıdır diye sorup da tahminini doğrulayan bir cevap yerine U A mı, o da kim? Benim babam N B şeklinde bir cevap aldığında müthiş mahcup oluyordu. Çünkü kendini öğrencilerin özeline girmeye teşebbüs etmiş gibi hissediyordu. Mesela buradaki özel hayatta biz klasik olarak her zaman ilkokullarda annen baban ne iş yapıyor sorusuna muhatap oluruz ve hiçbir öğretmen de öğrencilerin özeline girmeye teşebbüs etmiş gibi hissetmez genelde. Umarım bu artık değişiyordur. Bu da mesela bence güzel. Benim bu kitabı seçmemdeki ana etkilerden birisi de zaten bu İskandinav ruh halini yakalamaktı. Bir de mesela yolda öğleden sonra iki öğrencisini görüyor bu hocamız. Onlarla geçen bir diyalog var. Profesör Andersen Şubat ayının sonlarına doğru bir öğleden sonra saat üç civarında Ulusal Tiyatro Yönetim Kurulu toplantısından çıkmış Karl Johan Caddesi'nde yürürken öğrencisi olan iki genç kızla karşılaştı. Bir iki çift söz etmek üzere durdu.
Görevinin gereğini yapmak isteyerek öğrencilere lisansüstü tezlerinin nasıl gittiğini sordu. Burası şimdi önemli. Ne var ki genç kızlar kahkahalar atarak hocalarının bir tatil gününde kendilerine böyle bir soru sormaması gerektiğini bildirdiler. Okulun yanı sıra her ikisinde bir barda ya, ya da daha doğru bir deyimle kafede yarım zamanlı çalıştığını, akşam iş saati gelene dek boş vakitleri bulunduğu niyetlerinin bu güneşli Şubat gününde özgürlüklerinin tadını çıkararak diye devam ediyor. Yani burada da görüyoruz ki özel hayat, işle çalışma hayatının, yani iş, e, okul ve çalışma hayatının birbirinden ayrılması gibi konularda bu coğrafyalardaki hassasiyet gibi gibi konularda bizden oldukça farklı bir dünyaya e, seyahat edebilmek mümkün. Bu kitabın bunun dışında güzel tarafını açıkçası bulmadığımı zaten söylemiştim ama ben bu kitabı zaten o coğrafyaların içine girmek, oralarda nasıl bir hayat olduğunu, oradaki insanların bu varoluşsal sorunlarıyla biraz daha hemhal olabilmek için seçmiştim. Ben amacıma ulaştım ama bunun dışında çok yüksek e, beklentilerle alıp okunacak bir kitap değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.